Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah'a sığınmamız gerekiyor. Hem kendimiz hem de ümmetimiz için. İslam'ın düşmanları çok. Müslümanların düşmanlarının bir kısmını Müslümanlar biliyor. Çünkü açıktan düşmanlık yapıyorlar. Ama bir kısmını da bilmiyorlar. Kur'an-ı Kerim bize sizin bildiğiniz ve bilmediğiniz düşmanlardan Allah Celle Celaluhu'nun korumasından bahsediyor. Bir dava anlatıyorsunuz. Bu dava menfaatlerini bozan insanlar, statülerini kaybeden insanlar veya hakimiyetlerine zarar geleceğini zanneden insanlar tarafından elbette yok edilmek istenir. Davetçiler boğulmak ve susturulmak, bu ümmet yeryüzünden silinmek istenir. Her zaman bizim böyle düşmanlarımız olmuştur. Müslümanlara düşen önce Allah'a sığınmak, dini güzelce yaşamak, ölüm kader ilahi ne zaman geldiyse gelsin hazır olmak ve korkmamak, bununla beraber düşmanlarına karşı da tedbir almaktır. Yani Müslümanlar kendilerini korumalıdırlar, liderlerini korumalıdırlar. Kendilerine dini anlatan hocalarını, alimlerini korumalıdırlar. Devletlerini korumalıdırlar, vatanlarını korumalıdırlar, ırz ve namuslarını korumalıdırlar. Düşmanlar bazen açıktan gelir ama çoğu zaman sinsi gelirler. Hiç bilemezsiniz. Peygamberimizin hayatında çok acayip garayip işler var böyle. Bir gün Peygamberimiz oturuyor. Bir adam geliyor. Kimsenin tanımadığı bir adam. Şehre girince atından inmiş. Yularından çekerek Peygamberimize doğru geldi. Bu adam atı gebe, arkasında da bir tay var. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sen kimsin dedi. Ben Nebiyim dedi. Nebi nedir? Allah'ın Resulü, yani Allah'tan haber getiren elçidir dedi. Kıyamet ne zaman kopacaktır dedi adam. Peygamberimiz o bir gaybi bilgidir. Allah'tan başka kimse bilmez buyurdu.
Garip bir adam, kılıcına bakabilir miyim dedi Peygamberimize. Bakabilirsin dedi. Peygamberimizin kılıcını aldı. Birkaç defa böyle okkalı bir şekilde salladı. Fakat öyle sallıyor, başka bir şey yapamıyordu. Peygamberimiz baktı, baktı, baktı adama. İçinden geçirdiğin şeyi yapamayacaksın dedi. Adam kılıcını geri verdi Peygamberimize. Evet dedi. Gideyim bu adama aklıma takılanları sorayım. Sonra da bir fırsatını bulup onu öldüreyim. Öyle düşünmüştüm diyor. Sevgili Peygamberimiz artık ferasetiyle mi, elindeki o kılıçla beni öldüremezsin diyor. Yoksa Cenab-ı Allah'ın vahyiyle, bildirmesiyle midir bilemiyoruz. İkisi de olabilir. O zaten her zaman vahiy alıyor. Ferasetiyle de olabilir ya. Çünkü bu Medine'de çevresi hep müşrik Araplar ve Yahudilerle dolu. Öbür tarafta Mekke var. Zengin bir topluluk Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem öldürmek için bir sürü kiralık katil tutabilirler. Böyle bir ortamda Peygamberimiz dini anlatıyordu. Değerli kardeşlerim, İslam'ın ilk günleri öyle kolay günler değildi. Yani Mekke'den Medine'ye hicret etmekle Peygamberimiz kurtulmuş değildi. Çok büyük tehlikeler içerisindeydi. Biz zannediyoruz ki işte Mekke'den Medine'ye gelince problem sadece açlıktır, işsizliktir. Evet, mallarını, mülklerini, işlerini hep orada bırakmışlar, gelmişler. Neyle karşılaşacaklarını bilemiyorlar. Hakikaten açlık olacak. Peygamberimiz Ensarla muhaciri muahat dediğimiz kardeşlikle kısmen bu sorunu çözdü. Ama onun etrafında bir sürü düşman vardı. Ashab-ı kiram yastığının yanına kılıcını koyup da yatıyorlardı. Tetikte yatıyorlardı. Hatta bir gün sahabeden bir tanesi öyle söylemiş. Ne zaman şöyle demirden uzak, kafamızı rahat bir şekilde emniyetimizi hissederek bir uyku çekeceğiz ya Resulallah diyor. <laughs> Ashab-ı kiram tehlikeyi bildiği için Peygamberimizin çadırının dışında kendisi emretmediği halde nöbet tutarlar diyor.
Sonra bir ayet-i kerime indi. Belli ma unzile ileyke min rabbik. Rabbinden sana indirilenleri insanlara tebliğ et. Onlardan korkma. Vallahu ya'simuke minen nas. Allah seni insanlardan koruyacaktır. Ayet-i kerimesi geldiği zaman Peygamberimiz bekçilerine gidebilirsiniz, Allah beni koruyacak diyerek rahat etmişti. Buna rağmen biliyorsunuz Mekkeli müşrikler kaç defa saldırdılar, Yahudilerin ihanetleri, esnaflık insanlar, işte bunlardan bir tanesi de bu adam. Böyle şehre giriyor normal bir insan gibi ama suikastçı yani. Tabi etrafında Peygamberimizin dostları adam bu işi yapamayacağını biliyor. Böyle demiştim diyor ve gidiyor. Merhamet Peygamberi onun gitmesine de izin veriyor. Hadis-i şerif çok dikkat çekici. Bu hadis-i şerifi hakim on dört numarayla rivayet etmiş. Zehebi Müslüm'ün şartlarına uygun diyor ve hadise sahih diyor. Önümdeki kitap Hadis Hazinesi Cami-u Usulü Tis'a Mine Sünnet Sünnetil Mutahhara tercümesi birinci cilt efendim kırk bir kırk ikinci sayfalarında bu hadis-i şerif zikredilmiş. Burada da adamın akıbeti hakkında bir şey söylenmiyor. Hadis-i şerif burada kesilmiş. Yani bu adam çekti gitti mi, Müslüman mı oldu onu da bilemiyoruz buradan. Bugün değerli kardeşlerim, vatanımızın düşman, düşman işgalinde olmaması çok ama çok büyük bir nimet elhamdülillah. Bir gün gelir inşallah Batılıların içimizdeki çerileri de biter. İslam'ı öğrenememekten, öğrenme imkanı bulamamaktan, sistemin milli eğitimle onlara hep pozitivizmi, materyalizmi, Marksizmi, maddeciliği, Batı taklitçiliğini efendim öğretmesi münasebetiyle dinlerini bilememeyi, Batı kültürü, ecnebi kültürlere maalesef e, intisap etmiş Bu Yahudilik ve Hristiyanlığı bile tahrip edip bozup atmış, tamamen seküler, maddeci, din dışı bir hayat yaşayan insanları çağdaş, modern vesaire kelimelerle efendim benimsemiş bir nesil var. Sistem batıcı olunca bunları alıyor, kendi devletin kadrolarında özellikle besliyor. Ve bunlar bu devleti kurarken birbirlerinden naklederek gidiyorlar. Sözde cumhuriyet var ama yönetenler saltanat sahip. Babadan oğula geçiyor. Ve asla ve katla kendi aralarına dindar insanları almamaya sözleşmişler. Biliyorlar. Çünkü dindar insanlar bu ülkede çoğalır ve devleti yönetime gelirlerse kendilerinin bu İslam dışı e, Yahudi ve Hristiyan taklitçisi hayatlarına son verecekler. O bakımdan bir kısmı açıktan, bir kısmı gizli İslam düşmanlığı yapar, Müslümanlara düşmanlık yaparlar. Böyle bir ortamda birçok insanımızı şehit verdik biz. Faili meçhul cinayetlere kurban gittiler. Faili meçhul cinayetlerin ne olduğunu siz çok iyi biliyorsunuz bu ülkede. O bakımdan bunlardan korkma yerine önce Allah'a iman zırhına bürünmeli, Allah korkusuyla her an ona sığınmalı, ölüm ne zaman gelirse gelsin bizi Müslüman bulur emniyetine girmeli, sonra da gereken tedbirleri almalıyız. Bir yerde İslam yoksa orada tehlike var. Dinimiz için tehlike, canımız için tehlike, ırz ve namusumuz için tehlike, malımız için tehlike, evlatlarımız için tehlike vardır. Geleceğimiz de tehlikededir. Din yoksa büyük bir tehlikenin içerisindeyiz. O bakımdan Müslümanlar çok uyanık, çok dikkatli, çok tedbirli olmaları gerek. Allah dinimizi, milletimizi, vatanımızı ve yeraltı yerüstü servetlerimizi korusun inşallah. Ona dayandık, ona sığındık, ona güvendik. Rabbimiz bu düşmanlarla baş edecek ilmi ve fendi bize ihsan eylesin. Hoşça kalın ve selam.